Değerli okurlar, kitap severler, Yonca Kitabevi'nden canlı olarak gerçekleştirmiş olduğum kitap tanıtımı köşemize hoş geldiniz. Bugün sizlere yaklaşık olarak birkaç hafta önce çıkmış Baronlar kitabını tanıtmak istiyorum. Değerli okurlar, bundan sonra ne izledim bilmem Tiesto'yu da biliyor musunuz? Tavsiye ederim arkadaşlar. Tabii tekno türü seviyorsanız arkadaşlar. Evet, Baronlar kitabımıza geçelim. Yayın evimiz Lopus Yayınları arkadaşlar. Yazarımız Ahmet Han. Bu arada Ahmet Han yazarımızın bu ikinci kitabı arkadaşlar. İlk kitabımızın ismi yazarımızdan Komplo'ydu. Bu kitap da arkadaşlar ciddi satış rakamına ulaştı. Baronlar da bu hafta itibariyle yaklaşık bir haftadır daha doğrusu iş yerimizde müşterilerimiz tarafından çok soruluyor arkadaşlar. Umarım beğeneceksiniz. İllegal düzenin imparatorluğu, yerleşik düzene hırs, para, siyaset, algı ve din savaşları karışırsa onların günahı dünyanın cehennemi olur demiş Ahmet Han, Baronlar kitabımızın ön kapak yazısında arkadaşlar. Hemen arka kapağa geçiyoruz. Bu tavsiye edilen perakende satış fiyatı 28 TL'dir. Ben sizin için arkadaşlar kısa bir araştırma yaptım. En uygun nereden alabilirsiniz? En uygun kitap yurdunda arkadaşlar şu anki satış fiyatı 17,5 arkadaşlar. Evet, 17,5, 50 TL ve üzerinde sipariş geçerseniz kitap yurdundan kargo ücreti de olmaz. İllegal düzenin imparatorluğu Baronlar. Hemen arka tanıtım yazısına geçiyoruz. Putin'in gizemli geçmişinden anlatılmamış hikayesine, Hollywood şöhretlerinin kirli geçmişlerinden saklı tutulan ahlaksız düzene, bildiğiniz devletin bilmediğiniz savaşına, haberlerde size izletilen siyasetin ve siyasetçilerin ötesinde bir düzene şahit olmaya hazır mısınız? O zaman ajanların itiraflarından, para baronlarının açığa çıkmış mektuplarına, liderlerin hiç fark etmediğiniz siyasi oyunlarından illegal düzen imparatorluğuna kadar birçok şeyin konuşulduğu bu masaya sizi davet ediyorum. Bu masaya oturmak için kitabın ilk sayfasını açmanız yeterli. Zaten bir daha kalkamayacaksınız demiş Ahmet Han yazarımız Yeni çıkan Baronlar kitabının arkadaşlar arka tanıtım yazısında. Sayfa sayımıza bakıyoruz. 280 arkadaşlar. Bu arada hediye kitap kampanyamızla alakalı Lopus Yayınları'nın sahibi Ersin Bey'le de görüştük geçen hafta telefonla arkadaşlar. Okey verdi. Hediye kitap kampanyamıza destek vereceğini iletti. Buradan kendisine de selam gönderelim. İnşallah bundan sonraki hediye kitap kampanyalarımızda Lopus Yayıncılığın birçok bu türde arkadaşlar kitaplarını göreceğiz. Genelde siyasi, araştırma, inceleme türü kitaplar basıyor Lopus Yayınları arkadaşlar. Evet, Baronlar kitabımızın içine doğru yolculuğa çıkalım. Evet, 2019 Haziran arkadaşlar birinci baskısı, dediğim gibi daha çok yeni çıktı arkadaşlar kitap. Hemen ön sözümüze geçiyoruz. Birazdan şaşkınlık içerisinde okuyacağınız mektup Birinci Dünya Savaşı'ndan önce yazılmıştır. Yazan ise alelade birisi değil, Mason üstadı olarak bilinen Albert Pike. Mektubun önemi ise yazıldığı tarihten itibaren 100 yıl sonrasına kadar yapılan planları anlatıyor olmasıdır. Enteresan. Bu arada Nostradamus'u da okumanızı öneririm. Eğer temin edebilirseniz Centuries eseri arkadaşlar. Bu eserde gelecekte olacak birçok kehaneti yazmıştır. Devam edelim. Bu mektubun aslında çok daha ilginç ve önemli olmasının sebebi mektupta yazılan ilk bölümlerin gerçekleşmiş olmasıdır. Enteresan. Bu adam bir kahin mi acaba diye sorabilirsiniz. Tabii ki de değil. Aksine bu adam bizzat oyunu kuran kişidir. Yeni dünya düzeninin finansörü, tetikçisi ve aynı zamanda oyun kurucusudur. Videomuzu beğenerek, paylaşarak, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Mektubu bize aktaran ise bir İngiliz subayıdır. Adı William Guy Carr. William mektubu 1950 yıllarda uzun süren bir araştırma sonucunda bulmuştur. Mektupta yazılanlar ise bizzat Albert Pike'ın ağzından çıkan sözlerdir. Mektuba geçmeden önce arkadaşlar, bugünkü kitap tanıtımımızda arkadaşlar Agatha Christie'nin 3 Gecelik Cinayet eserini hediye ediyor. Kadardır. Herkes 3 tahmin hakkı vardır. Sizden ricam yorumlara yazmadan önce dakikayı ve saniye, yani 7 dakika 29 saniye. Hemen ben de buraya arkadaşlar notumu alıyorum. 7. dakika 29 saniye tahmin rakamında arkadaşlar şuraya hemen iliştireyim.
Evet, tahmin rakamını da yazdım. Tutturan arkadaşımız 1'den 40'a kadardır. Tahminlerimiz 0 dahil değildir arkadaşlar. Bizden 3 perdelik cinayet kitabını kazanacak. Önce dakika, saniye, daha sonra da 3 tahmin hakkınızı yorum kısmına bekliyorum. Baronlar kitabımızın tanıtımına devam ediyoruz arkadaşlar. Mektubu okuyalım. Illuminati'nin amacına ulaşması için öncelikle bir dünya savaşı çıkarmalıyız, düzeltiyorum. Bu sebeple Rusya'da çarı zayıflatıp ateizmi ve komünizmi hakim kılmalıyız. Nitekim öyle de oldu arkadaşlar. Ajanlarımız vasıtasıyla Britanya yani İngiltere arkadaşlar İmparatorluğu ve Germen İmparatorluğu arasındaki gerginliği körükleyerek savaşa zemin hazırlamalıyız. Dolayısıyla dolaylı yoldan bu da oldu. Bu ilk Dünya Savaşı sonrası komünist düzeni iyice inşa etmeliyiz ki tüm hükümetleri yıkabilelim ve tüm dini düzenleri zayıflatalım. Rusya'da ve Çin'de ortaya çıkan ateist liderler oldu arkadaşlar bu zaman zarfında. Ardından bir dünya savaşı daha çıkarmalıyız. Yani İkinci Dünya Savaşı ve bunu gerçekleştirmemiz için faşistler ile Siyonistler arasında savaşla sonuçlanacak bir gerginlik oluşturmalıyız. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Parantez içerisinde faşist dedikleri kişi daha sonra Hitler olmuş arkadaşlar. Savaş sonunda faşistleri yok etmeli ve savaş sonrası Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurmalıyız. Halen bunun çalışması devam ediyor biliyorsunuz ki. Bu çıkaracağımız ikinci bir dünya savaşı sonrasında uluslararası alana yayılacak olan komünizm mutlaka Hristiyanlığı dengeleyecek bir güce ulaştırılmalı. Parantez içerisinde komünizm Rusya merkezli gelişti ve Rusya ile ABD arasında soğuk savaş yaşandı. Yani bu da bir noktaya kadar gerçekleşti. Toplumlara ölçülü bir şekilde son çöküşü yaşatacağımız zamana kadar bu denge bizim için gereklidir. İkinci savaştan sonra yeni bir dünya savaşı için İslam devletlerinin liderleriyle Siyonistler arasında ajanlarımız vasıtasıyla ayrı düştükleri konular üzerinde gerginlik çıkarmalıyız. Çok enteresan mektup arkadaşlar. Devam ediyoruz. Fakat bu savaş Müslüman Arap dünyası ve Yahudi devletinin birbirini yok edecekleri şekilde dizayn edilmelidir. Arap-İsrail savaşı oldu ama bu plan tam gerçekleşmedi. Bu hengame içinde diğer milletleri bu konuda fiziksel, bir saniye, İşlerimiz cadde üzerinde olduğu için arkadaşlar itfaiye de geçebiliyor, ambulans da geçebiliyor. Devam ediyorum. Bu hengame içinde diğer milletleri bu konuda fiziksel, ahlaki, ruhsal ve ekonomik olarak çökertmek için mücadeleye zorlamalıyız. Nihilistlerin ve de ateistlerin önlerini açmalıyız. Parantez içerisinde ateistler doğrudan Allah'ı reddeder. Nihilistler ise varlığı, değerleri ve ahlaki ilkeleri reddeder. İkisi de zararlıdır.
Müthiş bir sosyal çöküş provoke etmeliyiz ki böylece bu kanlı kargaşanın ve vahşetin doğurduğu korku içinde mutlak ateizm ortaya çıksın. Mektup burada bitiyor. Değerli okurlar, mektupta yazanların önemli bir kısmı gerçekleşmiş durumda. Kimi kısımları yarım kalmış, son kısımları ise özellikle ateizm bölümü hep sekteye uğramış ama şu anki durumu düşünürseniz aslında ne kadar sekteye uğramış olsa bile yine de bitmiş planlar değil bunlar. Peki biz bu mektubu size niye aktardık? Onlara hayran olun veya onlardan korkun diye mi? Hayır. Tam aksine düşmanı tanıyın diye. İnanın bu yazdığımız, yazacaklarımız yanında en hafifi olacak. Okudukça Allah'ım aklıma sahip çık diyeceğiniz satırlar olacak. Ahlaksız medyanın farkına varmadan sizi nasıl etkisi altına aldığını, filmlerde evangelist ve Yahudi planlarının nasıl işlendiğini, BTS müzik grubundan tutun enteresan, Madonna'ya kadar gençliğin nasıl bir operasyon yediğini anlatacağız. Devletler arası derin savaşlara değineceğiz. Ahmet Han Baronlar kitabının ön sözünü okuyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Putin'in gizemli geçmişini öğreneceğiz. Yahudi para babalarının dünya tarihine adını yazdıran liderleri nasıl kullandığını bizzat Putin'in ağzından itiraflarla duyacaksınız. Para düzeni daha net anlayacak, dünya düzeniyle ilgili sarsıcı fikirlere sahip oldukça öğreneceğiniz tüm yeni gerçeklerle sarsılacaksınız. Evet, oldukça bizi sarsacak bir kitap arkadaşlar. Ardından Türk siyasetinin o ince sanatını tarafsız bir gözle okurken her satırda kendi kendinize vay be demek amaç buymuş diyeceksiniz. Devleti anlama sanatının derinliğinde gezerken dünya liderlerinin mikrofon açık kalmış diyerek çektikleri operasyonun inceliğine kadar sizi şaşırtacak konulara gireceğiz. Klasik tekrarlar olmayacak. Size Las Vegas'ın nasıl sapık bir şehir olduğunu değil, Orta Doğu'da Suud'un adeta bir genel eve çevirdiği Bahreyn'i ve perde arkasını anlatacağız. Okuyacaklarınızın çoğunu bu zamana kadarki bilgi birikiminizi fazlasıyla sarsacak. Kısacası yeni bir pencere açmaya hazırsanız şimdi daha da derine inelim. Bu kitapta yazılanlar binlerce abartı ve yanlış bilgi arasından ayıklanarak, onlarca akademik kitap kaynak olarak kullanılarak ve yüzlerce makale taranarak sizlere sunulan gerçeklerdir. Haydi Bismillah demiş Ahmet Han yazarımız ön sözünde. Meşhur Amerikalı yazar Ayn Rand'ın burada bir sözü, aforizması var arkadaşlar. Paranın tüm kötülüklerin kaynağı olduğunu söylüyoruz. Peki hiç tüm bu paranın kaynağının ne olduğunu sordunuz mu? Evet, o biz insanlarız demiş Ayn Rand arkadaşlar bu güzel sözünde. Değerli okurlar, bugün de sizlere Ahmet Han'ın Daha geçen hafta çıkan Baronlar kitabını arkadaşlar tanıttım. Bu içeriğimiz, videomuz arkadaşlar aynı zamanda kitap hediyelidir. Hediye kitabımızı tekrar size göstermek istiyorum. Agatha Christie 3 Perdelik Cinayet. Bu kitabı kazanmanız için tahmin sorusunu sormuş olduğum dakikayı, saniyeyi ve 3 tahmin hakkınızı videonun altına yorum kısmına yazmanız yeterli. Değerli okurlar, kitap severler, bugünkü kitap tanıtımımızın da sonuna geldik. Videomuzu beğenerek, paylaşarak, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Bir dahaki kitap tanıtımı köşemizde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Bu arada arkadaşlar birazdan da Deniz Doğası kitabını tanıtacağım. Ayrıca bu kitabımız da hediye olacak sizlere.